Merhaba arkadaşlar. Şimdi son konumuz olan mercekleri işleyeceğiz. E, mercekler dediğime bakmayın, bir nevi cam da diyebiliriz. Mercekleri hayatımızın birçok alanında görüyoruz. Büyüteçler, dürbünler, gözlük camlarında faydalanıyoruz. Mercek bir yüzü düzlem, diğeri küresel olabilir ya da her iki yüzeyi de küresel olan saydam cisimler olabilir. Arkadaşlar biz mercekleri ince kenarlı ve kalın kenarlı mercek olarak ikiye ayırıyoruz. Adı üstünde ince kenarlı mercekte kenarlar ince, ortalar ise daha şişkin, daha kalın halde. Ve ince kenarlı merceğin e, çukur aynaya benzer bir özelliği var arkadaşlar. Işığı toplama özelliği vardır ince kenarlı merceğin. Hemen bakıyoruz. Burada ince kenarlı bir merceğimiz var. Tam ortası optik merkezimiz ve F dediğimiz şey de odak noktamız. Aynalardan hatırlıyorsunuz zaten. Odak ve e, optik merkez arasındaki uzaklığa ise odak uzaklığı diyoruz. Gelelim kalın kenarlı merceğe. Yine adı üstünde kenarları kalın, ortaları daha ince kenarlarına göre. Kalın kenarlı mercek de yine bir aynamıza benziyor. Tümsek aynaya benziyor arkadaşlar. Nasıl benziyor derseniz ışığı dağıtma özelliğiyle benziyor. Hatırlayın aynalar konusunu. Yine burada kalın kenarlı bir merceğimiz var. Tam ortası e, optik merkez, F'de odak noktaları oluyor. Gelelim görüntü oluşturmaya. Merceklerde görüntü nasıl oluşur? Şimdi arkadaşlar ince kenarlı merceğimizde gelen ışınları görüyorsunuz. Merceğimize çarpıyor ve e, hepsi aynı yöne doğru giderek bir noktada kesişiyor, birleşiyor. Yani ışık toplanmış oluyor arkadaşlar odak noktasında, değil mi? Cisimlerin görüntüsü düz ve büyük. Düz ve büyük görüntü aynalar içerisinde bir tek zaten çukur aynada vardı. Benzerliklerini görüyorsunuz. Kalın kenarlı merceğimizde de gelen ışık ışınları merceğe çarptıktan sonra sanki bir e, noktada toplanıyormuşçasına bir araya geliyor ve birbirlerini iterek uzaklaşıyorlar arkadaşlar. Yani ışık dağılmış oluyor. Şimdi bu gelen ışın dümdüz gitse böyle gidecekti. Bakın daha da uzaklaşmış, yani dağılmış oldu. Ve kalın kenarlı mercekte oluşan görüntümüz düz küçük. Hadi bakalım hatırlayın. Hangi aynaydı? Tabii ki seslerinizi duyuyorum. Tümsek aynaydı. Aferin size. Şimdi bir soru çözelim arkadaşlar. Soruda demiş ki Büyüteçlerde bulunan mercek ışığı toplama özelliğine sahiptir. O zaman hangi e, hangi seçeneklerdeki mercekler büyüteç yapımında kullanılabilir demek istiyor soru bize. Işığı toplama özelliği hatırlayın ince kenarlı mercekte vardı değil mi? Şimdi kenarlarına bakıyoruz. Evet, ince kenarlı bu olur. Biri kabul ettik. İkinciye bakıyoruz. Arkadaşlar ortası daha ince, kenarları kalın. Olmaz. Burada e, çok güzel çizmişim yine. Aynı Pac-Man gibi olmuş. Bakıyorum kenarlar ortaya göre daha ince. O zaman bunu kabul edebilirim. Dördüncü de kenarları ortasına göre daha ince olduğu için ince kenarlı dedim. Geldim buraya. Ortaya bakın arkadaşlar. Ortası ince, kenarları kalın. Bunu alamam. Yani bir, üç ve dört kullanılabilir. Arkadaşlar ben e, bir not yazdım buraya. Biliyorsunuz siz de ormanlarımız tehlike altında. Ormana atılan su şişeleri ve e, cam parçaları ince kenarlı mercek görevi görüyor arkadaşlar. İnce kenarlı mercek hatırlayın ışığı topluyordu. Yani e, güneşten gelen ışık ışınları bir araya geliyor, toplanıyor ve aşırı ısınma etkisi yapıp orman yangınlarına sebep oluyor. O yüzden ormanlarımızı koruyalım. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum.